Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün PES, PES, PES iki bin yirmi bir Mobile'da ceza sahası dışından e, gol atma gol atma challenge yapıyorum. Tabi takımı da yenmeye çalışacağım, rakip takımı. Böyle ekran şu an gelmiş olması gerekiyor. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim kanalım, <laughs> benim takımım bu şu an. Karşı takıma bakalım. Oho, neyse. Ama biz takım ruhuyla alacağız lan bunu. Takımımızın ruhuyla alacağız. Böyle o like, aboneyi böyle bak. Abo, özellikle abone diyorum. Aboneye bak şöyle yapın. Tutun telefonu şöyle. Şöyle tutun telefonu anasına. ım, ım. Aboneye vurun ya. Vurun ya. Vurmanızı istiyorum. Rakip Manchester Sef pardon Sef Your. Ne lan? O nasıl bir isim lan? Serfor United koymuş. Başladılar. Benim orta saham berbat. Bunun sıkıntısını çekecek miyim? Çünkü ceza sahası şutları için bir orta sahalar çok önemli olacak. Hetic ama ben güveniyorum. Di Maria. Pas geçmedi. De Paul. De Paul. Kaptırdı. Castagne. Hetic. Messi. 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 Ronaldo'ya. Ronaldo. Gol sandım ben. Aa, gol sandım ben. Olsun. Sağlık olsun. Daha ilk dakikalar. Bunlar sıkıntı yok. İlk dakikalarda onuncu dakika olmuş orada. Kimpembe. Hiç şüphesiz ki kafayı vurdu. Roca. Roca sür topu oğlum. Pasını verdi Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo bıraktı Messi. Messi Ensoa. Ensoa. Di Maria. Di Maria. Messi. Şimdi Ronaldo içeri girmeden yeter artık kaleci ya. Yeter artık kaleci ya. Yine güzel hareketler. Ama olmadı, olsun. Yapıştıracağız onları. Şöyle bir taktik deneyeceğim. Tabi giderse top. Lan dışarı, dışarı atmamız gerekiyor topu. Davies dışarıya. Petic. Roca. Ronaldo. Abo gerisinde kaldı. Alphonso Davies. Roca önü boş. Roca vur artık ya. Abi şu topu sol ayağına gelmeden vur şu topu artık. Aferin lan Castagne, Ronaldo ile baş geliyor. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Aferin lan hakem. Hakem para verdik. Böyle olmaz hocam.
Aman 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 sakin. Kimpembe çok güzel. Alfonso. Roca. Şimdi Messi. Messi'den en son Di Maria. Di Maria çok güzel çalım. Di Maria. Di Maria. Çok oynadım. Hayır, dışarı çıkması gerekiyor topun ya. İçeride olmuyor. Puig. Önü açık. Kaleci. Ronaldo. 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 Yine kaleci. Bu kaleci kimse transfer etmemiz gerekiyor. Ya da evet, toplara gelmesi gerekiyor çıkarmamız için. Çok iyi beğendim. Kaç şutumu çıkardı lan öyle. Şimdi Messi, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Çizgide, içeride değil. Ronaldo. Kaptan attı gol. Çizgide arkadaşlar, çizgide. Yani ben çizgide diye gördüm diye vurdum. Yemin ediyorum tam çizgide. Ronaldo. Çok klas gol. Cristiano Ronaldo. Çok iyisin Ronaldo. Baskı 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 baskı. Ronaldo kaptı. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo bıraktı. Di Maria. Di Maria. Messi. Messi. Ronaldo. Roca. Messi. Daha geriye. Puig. Önü açık. Ama bir daha denememesini tercih ediyoruz. Çünkü bokum gibi vurdu. <laughs> Ya Allah. O nasıl bir vuruş? Kale burada olmuyor. Olsun. Çok güzel. Şimdi kafayı vuramadı ama en azından bir şey yapmaya başardı. Di Maria. Di Maria. Di Maria. Di Maria. Şimdi Messi. Di Maria. Di Maria çok. Şimdi Di Maria dışarıdan vurduk. Yeter artık ya. Kimsin oğlum sen? Oğlum. Kaleye bulan şutlarda şimdi dört tane en azından gol atmamız gerekiyor. Şu an dört olmamız gerekiyor. Yeter ya. Her yeriyle tutuyor ya. Kim lan bu? Yemin ediyorum. Tut lan bunu da. Tuttu. <laughs> Gıcık oldum şu an. Yeter ya. Orta dışarı doğru atmamız lazım. Topu dışarı atmamız gerekiyor. Neredesin Davis? Ben seni bekliyorum. Vur lan Castagne. Di Maria. Hetic. Roca. Davies. Alphonso Davies. Alphonso Davies. Şimdi pas. Çok daha dışarıda olmamız gerekiyor.
Aldı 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 <laughs> aldı. Aldı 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 aldı. Yok yok aldı aldı aldı. Aldı aldı aldı. Aslan alman lazım. Hayır hayır. Ezin yok ki, vermem ki, vermem ki, vermem ki, vermem ki. Vurdurmayı çok güzel. Arkalardan. Hayır. Of. Çok iyi geldiler. Güzel o. Neyse kaçtı o pozisyon güzel. Hadi. Bir gol daha bulursak ceza sahası dışından iyi olur. Aman. Hocam ben olmaz ki. Hadi oğlum geç artık. Buradan gol atıyormuş. Davies. Ronaldo. Ronaldo. Messi. Ronaldo. Ronaldo vurdu. Yeter artık abim. Artık at şunu. Ne olur ya. Kaçıncı şutum bakacağım ya. Bence şu an on olmuştur şut. Bu kaç tane şut oldu abi ya. Ronaldo, Messi, Di Maria, Di Maria, Ronaldo vurur girmeden gol! İki oldu. Bekletmeden vurdu, iki oldu yine. Kaptan yine attı Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Challenge'da ikinci gol. Ronaldo. Ben kaptansam atarım dedi. Direkt yine gelişine vurdu ve gol. Ronaldo. Ceza sahası vuruşlarının, ceza sahası dışı vuruşlarının kralı Cristiano Ronaldo. Ronaldo tekrar kaptı topu. Dim, şimdi pas. Messi. Ronaldo! Üçledi. Kaptan üçledi. Kral üçledi. Ronaldo üçledi. Ronaldo üçledi. Mercekten bakıyoruz, mercekten. O kadar uzaktan elli metre arasını satayım. yüz metre orası. Ronaldo. Kaptan. Kaptan sağ hat-trick yaparım diyor ama Messi payı. Di Maria'nın payı da büyük aslında o pas olarak. O Cristiano Ronaldo. Bu gollere bir abone. Bir like. Lütfen. Goller peş peşe. Peş peşe goller.
Icardi. Ya bir şey yok, hayır hayır bir şey yok, hayır. Kabul etmiyorum, bir şey yok. Abi hakem. Bari bir gol daha atalım da daha zevkli olur belki. Ronaldo hat-trick. Hayır, onların Ronaldo'sunu dışarıda atacak. Abi çok iyisiniz be. Çok iyisiniz be. Hadi Di Maria. Çık Di Maria. Di Maria bıraktı Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo. Önü açık kaldı bir anda. Ronaldo. Ronaldo. Direkten döndü. Şans Menu'dan yana. Deliyordu kaleyi. Ronaldo bıraktı. Messi daha geriye. Şimdi pas. Son anda Allah'tan kaleci kurtardı. Ben ceza sahası dışında vurdu sandım ama oradan değilmiş. Allah'tan gol olmadı yani. Geldi top. Alphonso Davies son anda. Abi niye ceza sahası içinden vuruyorsunuz? İçinde mi bu? İçin. Yani çizgi sayılır. Of, çok iyi gitmemiş mi? Çizgi sayılır. Bir daha deneyeceğim lan orada. Davies dışarıya. Zaten sayılmaz da öylesine denedim. Artık yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Bir gol daha gelir mi? Arttı beş. Gelir mi bir gol daha? Gelir büyük ihtimal. Messi Ronaldo'ya. Ronaldo girme şu şaptamın ceza sahası içine. Ve maç bitecek. üç gol. Füze gibi goller. Bir tane direkt. Kaç tane şutumuz bakacağız şimdi. Ekran kaydından çıkmadan. yüzde altmış oynamışız. Oha! yirmi, yirmi şut deliler artık yani. yirmi, on yedi şut, on biri kaleyi bulmuş. üç gol. Çok iyi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone